Herkese selam arkadaşlar, ben İhsan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar uzun zamandır e, düşündüğüm ve almak istediğim ve e, kışında yazında kullanabileceğiniz e, bu hastalıklı günlerde arkadaşlar böyle evinizin havasını değiştiren, temizleyen değil, sadece değiştiren, burada altını çizelim, evin havasını değiştiren ve ev ortamını nemlendiren Arnica'nın Misty hava nemlendirici ultrasonik cihazından bahsedeceğiz arkadaşlar. Kutu açılımı yapacağız. Şimdi bu cihazı aldık. Ee, biraz e, kutu açılımında arkadaşlar biraz sıkıntı oldu. Çünkü kutu açılmış bir şekilde geldi. Böyle yırtılmış bir şekilde bana geldi. Umarım e, bir sıkıntı çıkmaz. Yani cihaz çalışıyordur. E, şimdi isterseniz kutu açılımına geçelim. E, bu cihazdan biraz bahsedeyim ben. Cihazda açma kapama bu ayar düğmesi on off, yedi saat aralıksız buğu veriyor. Yani buhar veriyor. Şeffaf su tankı, özel parfüm şişesi var. Alt kısmında bu özellikleri var. Ve elimde şöyle benim daha önce izle, izlediyseniz yağlarım vardı. Uçucu yağlar arkadaşlar bunlar. Okaliptüs ve nane yağı. Siz daha farklı yağ, işte portakal yağı, işte nane yağı, e, limon, işte çilek kokusu, hangi tür e, uçucu yağ kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ben bugün iki yağ birbirine karıştırıp, ikisi de zaten hemen hemen aynı ama yine de karıştırıp belki daha güzel bir aroma ortaya çıkar diye bu şekilde nane ve okaliptüs yağı kullanacağım. Şimdi ürünümüze geçelim. Burada Arnica marka, gerçek Arnica marka arkadaşlar. Ben fiyatı gerçekten uygun aldım. Şunu da düşündüm. Acaba kullanılmış mı cihaz diye. Hani açtım baktım ama kullanılmamış gibi duruyor. Anlamadım niye. Bu cihazın fiyatı üç yüz T L arkadaşlar. Ben bunu elli T L'ye satın aldım. Yani bilmiyorum ya, satan adam elindeki malı mı sattı? Yani aldığım yer de A V M'ydi arkadaşlar. Büyük bir A V M. İnternetten girip e, Arnica markasını yazınca, markasını modelini yazınca fiyatı üç yüz T L diye çıkıyor. Çok şaşırdım ve anlam veremedim. E, garantili bir ürün. Garantisini de göstereyim şöyle. Cihazı bir çıkaralım. Hemen. Cihazımız büyük bir parçadan oluşuyor. Böyle kenardan alalım. Şöyle garanti belgesi. Şöyle bir koca bir cihaz arkadaşlar. İçinde başka hiçbir şey yok. Kutunun içi bomboş. Şöyle kutuyu kenara atalım. Şöyle bir garanti belgesi var. Garanti belgesi de ıslak duruyor, böyle hafiften ıslanmış ve hani yaş bir kurumuş daha sonra. Belki o yüzden satmış olabilir. Garantisi de imzalandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi firma tarafından imzalandı. Biraz sanki dediğim gibi su altında kalmış gibi, biraz bu ıslanmış gibi duruyor böyle. Değişik bir şey ama neyse, üç yüz T L'lik bir ürünü elli T L'ye aldım yani, umarım çalışıyordur. Hani hiç denemedim daha, ilk defa çıkarıyorum şu an sizinle. Şimdi bu biraz internetten de baktım arkadaşlar. Cihaz bu şekilde. Ee, bayağı bir geniş bir şeyi var bunun. Su haznesi var.
E, litre olarak bahsetmiştim. yedi saat çalışıyor. Su tankı. üç litre su kapasitesi varmış arkadaşlar. yedi saat çalışıyor. Orijinal bir ürün arkadaşlar. Arnica. Bilmiyorum yan sanayisi midir diye aynı ürünün seri numarasına girdim. Gerçekten orijinal bir ürünmüş. Hani anlayamadım yani bu fiyatı aldığıma. Yani şu an öyle söyleyeyim size. üç litre su haznesi var. Bu şekilde açılıyor. Buradan plastik. Yani tamamen plastik arkadaşlar. Kaliteli bir ürün beklemeyin. Yani üç yüz lira ama hani plastik bir madde. Hiç yani metal falan aksamı yok. Şimdi burada su litresi. Buraya su dolduracağız. Yanında getirdim ben şimdi göstereceğim. Buraya su dolduruyoruz. Bu üstten aparatı boş. Yani buradan buharın çıkması için arkadaşlar kapağını böyle kapatıyoruz. Buhar çıkıyor buradan. Şimdi bu su tankını bir açayım ben. Şöyle kendinize doğru tutun. Tık diye açılıyor. İki parça. Şimdi buraya bu su tankı arkadaşlar şuradan açılıyor. Buradan buraya su koyacağız birazdan. Deneyeceğiz. Buradan su giriyor. Kapağını kapatıyorsunuz. Burada duruyor. Şimdi şu kısma gelelim. Bu da iç kısmı. Şu led lambası. Işık yanıyor buradan. Ee, buradan arkadaşlar o giriş kısmı bura. Su buradan akıyor. Bitince yani bu ortadaki şey ısınıyor. Rezistans var yanılmıyorsam. Bu ısınıyor. Isındıkça buhar oluşuyor. O buhar da dışarıya veriyor. Hani bunun mantığı bu. Bu hava girişi. Şuradan bir filtresi falan var. Hava girişi. Şimdi bunu dediğim gibi uçucu yağla kullanacaksanız arkadaşlar şurada bir kısmı var. Tabii bu biraz kötü olmuş. Yani bunun tipini biraz bozmuş. Şuradan mesela bir olsaydı yeri tak sök tak daha rahat olur. Biraz sıkıntılı bir yerde bu. Bir de şeyi çok kötü. Yumuşak plastik. Bu şekilde çıkarıyorsunuz. Şöyle şuradan bir filtresi var arkadaşlar. Bu zamanla yıpranıyor. Bunu değiştirirsiniz zaten. Yıprandıkça bunu değiştirirsiniz. Buradan uçucu yağınızı ekliyorsunuz buraya. Bunu kaldırın. İçine uçucu yağ ekleyeceğiz şimdi birazdan. Şöyle ben bunu da çıkarayım. Evet. Şimdi buna uçucu yağ ekleyelim. Şimdi bunu belli bir süre ben kullanacağım. Çünkü aldığıma göre kullanabilirim bunu da. Şimdi uçucu yağımız, nane yağımız böyle burada okaliptüs yağımız var. Bundan bunun içerisine ekliyoruz. Şöyle bakalım. Evet, şöyle tutun. Sallayın. İçine düşmesi için arkadaşlar. Bu bitmiş, evet. Son, son damlaları bitmiş. Tamam. Bunun kapağını kapatalım. Şimdi biraz da nane yağından alalım. Şöyle nane yağı var. Şimdi bu bir nevi terapi gibi arkadaşlar. Bunu e, masaj salonlarında da görebilirsiniz. Aromaterapi spa masajlarından böyle. Şimdi nane yağından da ekleyelim bunun içine.
Şöyle görünüyorsa şöyle ben durayım. Işık denk geliyor. Evet. Bol bol valla bütün nane yağını kullandım ben. Neyse önemli değil. Yenisini alırız biterse. Şimdi zaten elinize bir nane kokusu geliyor. Bu yağla beraber suyla karışacağı için arkadaşlar daha bir e, ortamın kokusunu, ferahlığını değiştirecek, aromatiğini değiştirecek. Şimdi yapmamız gereken ne? Şimdi bu filtresini takıyoruz arkadaşlar buraya. Nane yağı içine döktük. Filtresini de taktık. Şimdi elimizi bir silelim. Biraz yağ oldu elimiz. Şimdi cihazı çalıştıracağız. Şimdi peçetemizi aldık. Elimizi bir güzel temizleyelim. Çok konuşuyor olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ürünleri tanıtırken genelde böyle oluyorum hep. Nedense. Şimdiden herkesten özür. Bir de Ramazan ayı arkadaşlar. Şimdi susamışım. Bir de bu cihazı tanıtmak için hani sizin kamera karşısına geçtim bugün. Evet. Şimdi bunu taktık. Yağını da doldurduk. Şimdi yapmamız gereken bu yağı bu cihazın alt kısmına yeri yerleştirmek. Yani yerleştirirken dikkat edin. Çünkü çok kaliteli bir malzemeden yapmamışlar. İnternetten üç yüz T L diyor ama gerçekten üç yüz T L etmez. Yani elli T L bile yani bence bu cihaz için fazla bir miktar yani. Şimdi bunu buradan yerleri de var zaten arkadaşlar. Çapraz bir şekilde yerleştirin. Evet. Düşmediğinden emin olun. Çünkü hiç güven vermiyor. Tamam. Şimdi e, suyumuza geçelim. Şu su tankının içerisine. Evet, şimdi su tankının içerisine şuradan açalım ve suyumuzu ekleyelim. üç litre su alıyormuş arkadaşlar. Bende de şu an bakayım litrelim elimde mi? Bende de yaklaşık bir iki buçuk litre yakın su var. Bunun içerisine ekleyelim suyumuzu. Yani tamamını doldurursanız arkadaşlar bir daha doldurmaya gerek kalmayacak çünkü bunun suyuna. Tamamını doldurursanız, ben yarıya kadar doldurdum. Biraz da iç kısmına doldurayım. Tam anlamıyla siz görün diye, hava almasın. Evet. Kalanı da buraya dökelim. Yani getirdim iki buçuk üç litreye yakın suyun tamamını bunun içerisine boşalttım. Şimdi kapağını kapatalım. Evet, kapağını da kapattık. Şimdi bu dökülmez arkadaşlar. Tamamen niye söylüyorum? Çünkü şuradaki mandallı kısmında su geliyor. Yani ters çevirdiğin zaman o çıkıntılı yere oturduğu zaman böyle içine giriyor ve kenarlarından su çıkıyor. Mesela şimdi çevirseniz dökülmez. Şöyle. Evet.
Dökülmedi. Görmüş olduğunuz gibi videoda sallayayım da böyle. Evet, dökülmüyor. Sıkıntı yok. Sağlam bir ürün. Bunu yerine yerleştirelim. Yerleştirirken de dikkat edin. Tam birbirinin içerisine oturması gerekiyor. Eğer oturmazsa sıkıntı olur. Şimdi bakalım nerede bu giriş kısmı. Evet. Şuradan girişine doğru. Evet. Tam oturduğunda da çıt diye bir ses gelir. Yani şu an tam oturdu mu emin değilim. Evet. Şimdi oturdu. Şimdi oturdu bu. Şimdi bunu çevirelim. Şimdi bu açma kapatma. Şu an fiş takılı değil. Şimdi bunun fişini de takalım bir. Aromatik yağını da koyduk arkadaşlar. Fişi de takalım. Şöyle ben geçeyim bu tarafa doğru. Prize doğru. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi cihaz hemen kendini açtı. Şöyle biraz kamerayı eğdireyim ben. Tam net görün. Cihaz kendini açtı. Şu an yani şöyle diyeyim size. E, çalıştığını belli etti. Çünkü burada e, lamba var arkadaşlar. Şöyle tam görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu ışıktan gelebiliyor. Şöyle yapayım ben. Işık geliyor. Evet. Netlesin. Netledi. Şu an burada bir mavi ışık yanıyor. Bunu buradan kontrol edebilirsiniz. Kapattığınız zaman kapanıyor arkadaşlar. Bastığınız zaman mavi ışık yanıyor. Yani çok rahatsız etmiyor. Çok da parlak da değil. Gece böyle hani çok da rahatsız etmez bu. Zaten o e, aromatik şeyi ondan kaynaklanıyor. Şimdi cihazımızı çalıştıralım. Buharı görebiliyor musunuz? Kamera odaklamada problem yaşıyor. Şimdi daha tam ayarını getirmedim. Hatta yakınlaştırayım ben böyle size kamerayı. Şimdi tam net görün diye yapacağım bunu. Şimdi cihazı buhar kısmını sona veriyoruz arkadaşlar. Bakın. Yani bu cihaz şu an görüyorsanız piyasada satılan gerçekten e, en kaliteli değil. Ama e, buhar konusunda en çok buharı veren cihaz arkadaşlar. Yani şu an ben buna tam emin oldum yani bu videoda. Görmüş olduğunuz gibi. Yani baya baya geliyor yani ya. Ba bak baksanıza bakın. Tabi alttan da su çıkıyor. Bunun için de şu kapağını tak takmanız gerekiyor. Üst kapağını. Evet, biraz kötü bir ses.
Evet, şimdi üste çevireyim ben. Siz tam bu uçtan görün. Yani şu an net yani görebilirsiniz bu şekilde. Şu an buhar baya baya geliyor yani arkadaşlar. Az bir buhar değil. Yani bu verdiğim paraya göre değdi mi? Bence değdi yani. Diş piyasada satılan diğer ürünlere baktım da gerçekten yani çok iyi değil. Çünkü az buhar veriyordu böyle. Hem uçucu yağımızı da ekledik. O da mis gibi kokmaya başladı. Uçucu yağ. Böyle ortam böyle bir nane ferahlığı geldi arkadaşlar. Ürün bu şekildeydi. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle geriye doğru da tam çekeyim. Tam net görün diye. Buradan herhalde tam net görebilirsiniz cihazın buhar performansını. Buğu performansı. Buna buğu deniyor arkadaşlar. Fiyatı üç yüz T L'ymiş. İnternetten baktım. Ben elli T L'ye satın aldım. Ee, gerçekten hani dersiniz ya üç yüz T L satın aldın lan nereden aldın elli T L, yani üç yüz T L satılıyorsa falan diye. Bilmiyorum arkadaşlar, satıcı adam bana bunu e, üç yüz T L'nin üstünde bir fiyat pahalı olduğunu söyledi. Ben inanmadım. Girdim baktım pahalı bir ürünmüş. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ürün bu şekilde. Ee, sizlere faydalı bir e, ürün tanıttıysam ben kendimi e, şanslı ve mutlu hissederim. Çünkü benim de kullandığım, şimdi kendim eve aldığım ürünlerin tamamını ben kullanıyorum arkadaşlar. Atmıyorum. Gerçekten güzel bir ürün. Beğendim de. Bilgisayarımın yanına arka tarafına ekleyeceğim, bunu koyacağım ve çalıştıracağım. Günlük iki saatten fazla çalıştırmayın arkadaşlar. Daha fazla çalıştırırsanız zararlıymış çünkü bu. iki saat falan yani diyorlar. iki saatten fazla çalıştırmayın. Videomuzu izlediyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Altta yorumlar var. Elimizden geldiği kadar yorumlarınıza da cevap vermeye çalışıyoruz. Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.